Evet, bugün sosyal medyayı kasıp kavuran o meşhur kaymaklı şambaliyi yemek için Hisarönü Sütlü'ye geldim. Hem şambali hem de kazandibi yedim. Buraya gelme sebebimiz bu bebeksi tatlı. Full şambaliymiş bu. İçinde Jersey sütünden yapılan kaymak. Üstüne de bol fıstık. Üstüne değil, bildiğiniz zaten fıstığa daldırıyorlar. Görüntü şu. Bence çok güzel gözüküyor. Görünüşüne göre çok hafif. Şerbet dengesi falan bayağı iyi. Kaymağının yoğunluğu beni delirtti. Her şey İzmir'den geliyormuş bu arada. İç görüntüsü bu şekilde. Bir de şöyle tepsiyi çevireydik şurada. Burada bir kazandibi krallığı da kurulmuş. İncirli, cevizli, espressolu, bilmem neli böyle çeşit çeşit kazandibi var. Benim de en sevdiğim tatlılardan biridir. Ben sadesini aldım bu arada. Bıngıldaması gayet iyi diye düşünüyorum. Bakınız. Löpçük löpçük. Sübyeli bu arada önemli. Sübye çok önemli. Yanığını da seçebiliyorsunuz bu arada. Daha çok yanık, daha az yanık. Vallahi sordular, şok oldum. Hiç beklemediğim bir soruydu. Çok iyi. Çok çok iyi. Yani şu da şurası da şöyle olsa diyeceğim bir şey yok. Kazandibi böyle olur. Çok güzel. Bir daha gelirim ben buraya. Ya bura şambali ile meşhur olmasa kazandibiyle de meşhur olurmuş, öyle diyeyim. Bayağı iyiydi. Benim Hisarönü şambalisine vereceğim puan 4.44. Biz güzel yemekler yemeye devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeye devam ediniz lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.